Tespit T V'den herkese merhabalar. Bugün herkesin dört gözle beklediği, özellikle K H K mağdurlarının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapmış olduğu başvuruyla ilgili ilk kararı yayınlandı. Hamit Pişkin adlı karar acaba neyi içeriyor? E, geride kalan K H K'lılar veya ceza davaları için nasıl bir sonuçları olacak? Olumlu mu, olumsuz mu? Bu konuda kararı inceledikten sonra yorumlarımı paylaşacağımı belirtmiştim. Hadi başlayalım. Evvela bismillah. Şimdi malumunuz olduğu üzere on beş Temmuz on beş Temmuz darbesi bahane edilerek yüz binden fazla e, kamu görevlisi savunma dahi alınmadan gerekli usulü kurallara uyulmaksızın mesleklerinden ihraç edildiği, Ankara'da tabii hakimlik ilkesine aykırı olarak e, yeni mahkemeler ihdas edildi. Bu yeni hakimlerin çoğu ya partili hakimler veya özenle seçilmiş hakimler e, olduğu itirazları göz ardı edildi. E, beraat kararları dahi beni bağlamaz denilen ucube kararlara imza atıldı. E, bazıları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti ve bugün ilk defa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir K H K'lı mağdur hakkında e, ki kararını verdi ve Türkiye'yi madde altı ve sekizi ihlal ettiği gerekçesiyle mahkum etti. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu karara nasıl vardı ve e, hangi gerekçelerle ihlal kararını verdiğini hep birlikte inceleyelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında bu kişi hakkında ihraçtan sonra e, soruşturma başlatıldı. Fakat herhangi bir delil, herhangi bir somut veri elde edilmemesi nedeniyle takipsizlik kararı verildiğini e, belirtmiştir. Peki e, takipsizlik kararı verilmeyenler veya ceza verilenler e, üzülmesinler. Yani onlar açısından bu karar olumlu sonuç e, doğurmaz diye bir hüküm yok. E, sadece temelin dayanaksız olduğunu belirtmiş. E, programın sonucunda ayrıca hükmün herkes için geçerli olacağı, e, olup olmayacağı konusunda ayrıca yorumlarda bulunacağım. E, devletin pozitif hükümleri çerçevesinde kamu görevine aldığı personeli, personele maaş ödemekle ve sosyal haklarını vermekle yükümlü olduğunu belirtmiştir. E, buna rağmen e, devletin bu yükümlülüğünü yerine getirmediği, yerine getirmediği ifade edildi. Anayasa Mahkemesi'ne kararda bir sitemde bulunulmuş, adil yargılama hakkının ihlal edildiği belirtilerek Anayasa Mahkemesi'ne başvurucunun e, bireysel başvuru yaptığını belirtmesine rağmen e, ve delillerini sunduğu halde Anayasa Mahkemesi bu ihlali giderebilecek durumda olmasına rağmen e, etkin bir rol oynamadığının altını çizmiştir. E, diyor ki özet bir kabul edilmezlik kararı vererek söz konusu hukuki ve olgusal meselelere ilişkin herhangi bir analiz yapmamıştır. Maalesef Anayasa Mahkemesi özellikle e, K H K'lılarla ilgili olarak olumsuz tavrını sürdürdüğü ve hatta formül karar verdiği bilirkişi e, uzman hukukçu değerli Levent Mazıgüley tarafından bizzat A Y M sitesinin ekranından kayıt yapmak suretiyle tespit edildi ve e, suçüstü yakalanmıştı Anayasa Mahkemesi. Bunu inkar etmemişti. E, özellikle FETÖ P D davalarında red kararı verilecek şekilde formül bir karar e, verildiği yazılıydı. A İ H M de bunu tespit etmiş ve e, baştan savma bir karar verdiğini, görevini yapmadığının altını çizmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi devamla e, itirazlara cevap verilmediğini, sadece ihraç kararı hükümet gerekçesinin tekrar edildiğinin yüz kırk dokuzuncu paragrafında belirtmiştir. Yani kişinin şikayetlerinin derinlemesine ve kapsamlı bir şekilde incelenmediğini beyan etmiştir. Özellikle bu yanlışlığı ceza davalarında çok çok yapmaktalar. Ee, özel, bu e, hukuk davası için, ihraç kararı için verilen ihlal kararının ceza davalarında daha katmerli şekilde çıkacağına inanmaktayım. Çünkü buradaki hatanın e, kat kat fazlası ceza davalarında, özellikle tanık talebi dinlensin e, istiyorsunuz veya e, ByLock, anküsör vesaire bir delilin sahteliğini ileri sürüyorsunuz. Mahkeme bunu hiç araştırmamakta. Bugüne kadar Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın deposunda bulunan, emanetinde bulunan ByLock, MİT'in getirdiği ByLock'u hiçbir ağır ceza mahkemesine ulaştırmamıştır. Oysa ceza davalarında e, bu görülmüş bir şey değil. Bugüne kadar mutlaka mahkemeler e, getirilen veriyi itiraz halinde inceler, Adli Tıp Kurumu'na gönderir. Sıhhatli olup olmadığı, oynama olup veriler üzerinde oynama olup olmadığını mutlaka inceler. Fakat on beş Temmuz'dan sonraki yargılamalarda e, usul kurallarının e, ceza muhakemeleri kanundaki bu çok önemli usul kuralına hiç uyulmadığını üzülerek görmekteyiz.
Ee, bunun da bu şekilde altını çizer. Der ki mağdur kişinin şikayetleri derinlemesine ve kapsamlı şekilde incelenmedi. Bu şekildeki eksik incelemenin başvuranı rakibine kıyas, kıyasla belirgin bir dezavantaja sokmuştur. Yani hükümet e, gazetelerde veya resmi gazetede e, K H K'lı hakkında birçok iddialarda bulunduğu halde e, kişinin e, aleyhte ya da yaptığı savun, savunmaların incelenmemesi bir tarafa üstünlük tanınması, e, dolayısıyla silahların eşitliği bir eşitliği ilkesini ihlal ettiği dezavantajlı konuma soktuğu belirtilmiştir. Şunu söylüyor, aslında itiraz edilen adli kararları kelimesi kelimesine tekrarlıyorlar ve bu nedenle mahkemeyi ikna etmiyorlar. Yani AİHM'i bizleri ikna edemedi diyor hükümet. Mahkeme ne yazık ki bak şu tespit çok önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Hamit Pişkin kararında der ki mahkeme sadece teoride var. Varmış gibi yargılama yapıldı. Bugün tüm ceza davalarında ve K H K ile ihraçlara karşı Ankara özel yetkili sonradan atanmış idare mahkemelerindeki davaların maalesef hepsi aynı şekilde varmış gibi yargılama yapılmaktadır. AİHM bunun altını çizmiştir. Diyor ki teorik olarak tam yetkiye sahip olmasına karşın kendilerinin ilgili tüm olgulara ve hukuk, hukuka ilişkin soruları inceleme yetkisinden mahrum bıraktıklarını kaydeder. Yerel mahkeme, mahkemece de gerçekten kişinin dinlenmediğinin altını çizmiş. Mahkeme bu nedenle başvuranın yerel mahkemeler tarafından gerçekten dinlenmediği ve dolayısıyla sözleşmenin altı bir maddesi anlamında adil yargılanma hakkını güvence altına alamadığı sonucuna varmıştır. Mevcut davada bu sonuca varırken özellikle ulusal makamların, mahkemelerin başvuranın iddialarını derinlemesine ve kapsamlı şekilde incelememesini ve başvuranın itirazlarının reddedilmesi için gerekçeler sunmamasını dikkate almaktadır. O hal olsa bile hukukun üstünlüğü esas alınmalıdır. Etkili bir adli, mer adli inceleme hakkından mahrum edilmemelidir. Şimdi hükümet e, savunma yaparken ve ihraç ederken işte on beş Temmuz'un olduğunu, e, büyük bir tehlike altın, büyük bir tehlikeye maruz kaldığını, e, mücbir nedenle bu tedbirleri almak durumunda kaldığı iddiasında bulunmaktadır. Aslında A İ H M on beş Temmuz'un kumpas olduğu, on beş Temmuz'un karanlık olduğu e, konusunda avukatlar cesur davransa, e, medyada çıkan on beş Temmuz'la ilgili güzel çalışmalar bulabilirler. Yani hükümetin yok on beş Temmuz bir darbeydi, o nedenle ben mecburen bu insanları ihraç ettim savunmasına pabuç bırakılmamalı. Karanlık noktalar belirtilmeli. on beş Temmuz'daki on beş Temmuz'un A K P tarafından dürüst kamu görevlilerini ihraç etmek ve yandaş elemanlarını doldurmak için tertip edildiğinin altı çizilmelidir. Bu konuda bunu belirtmekten çekinmemek gerekir. Çünkü e, ihraç gerekçe, ihraç bahanesi olarak bir darbeye maruz kaldığını söylemektedir. Oysa Adem Yavuz Arslan'ın çok güzel ve diğer arkadaşlarının on beş Temmuz konuşmaları şeklinde çok güzel bir yazı dizisi oldu. Ahmet Şık, Ece Sevim Öztürk ve diğer hatta Oda T V'den tutuklanan Müyesser Yıldız hanımefendi on beş Temmuz'un karanlık noktalarını açıkladıkları için susturuldular, tutuklandılar. Yani o kadar karanlık nokta var ki hükümet hiçbir yönün tartışılmasını istemiyor. Genelkurmay herkesi dinlediği halde Genelkurmay Başkanlığı MİT Müsteşarını dinlemedi. Bu kadar önemli bir olayı bilemeyen insanlar normalde görevden alındığı halde e, bu kişiler terfi ettirildi. E, on beş Temmuz'u e, cemaat yaptı denildiği halde o gün e, cemaat mensubu olduğu gerekçesiyle ihraç edilen insanlara bakıyorsunuz. Ya gazilik e, karşı koyduğu için veya hiçbir şekilde ilgisi olmadığı halde ihraç edilmesinden anlıyorsunuz ki bunun temeli de dayanaksız. on beş Temmuz Konuşmaları adlı seriyi incelediğinizde gerçekten bunun pervasızca maalesef tek adam rejimini tertip etmek için kurulan bir Almanya'daki Reichstag yangını gibi büyük bir kumpas, orduya ve millete karşı kurulan bir kumpas olduğunu üzülerek görmekteyiz. Bunu belirtin çünkü çok kirli bilgi akmaktadır. Yurt dışına, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne belgi sağlam ve dayanıklı bir şekilde bunların bunları belgelemekte fayda var. Şimdi A İ H M diyor ki olağanüstü hal bile olsa sen hukukun üstünlüğünden taviz veremezsin.
E, bunun etkili ve adil bir inceleme için e, yargı merciine sunabilme hakkı fırsatı tanıman gerekir. Yani olağanüstü hal demek her şey yapabilirim anlamına gelmemektedir, demektedir. Herhangi bir keyfiliğin önlenebilmesi için davalı devletin mahkemelerine yeterli inceleme yapma yetkisi verdiği anlaşılmalıdır. Bu koşullarda adil yargılamanın gereklerine uyulmaması Türk istisnası ile haklı gösterilemez. Yani yok ben mücbirle mağdurum, beni mazur görün diyemezsin. Çünkü anayasanın on beşinci maddesinde savaşta bile kanunsuz suç ve ceza olmayacağı, kimsenin inancından, düşüncesinden ve fikrinden dolayı cezalandırılamayacağı, yasaların geçmişe e, geçmişe teşmil edilemeyeceği gibi hükümler yer almaktadır. Sen bu hükümleri ihlal ettin. Bakın dikkat edin, anayasanın yüz yirmi bir yüz yirmi ikinci maddesinde ölçülülük ilkesi bulunmaktadır. A K P ne yaptı? on beş Temmuz'dan sonra, referandumdan sonra yaptığı anayasa değişikliğinde o ölçü ilkelerini kaldırdı. Niye kaldırdı? Çünkü ihlal ettiğini bildiği için kaldırdı. Ee, yani haklı bile olsa, diyelim ki farz edelim hakikaten bir darbe bile olsa veya bir olağanüstü hal olsa, olağanüstü hal döneminde yapılacak şeyler sınırlı şekilde olağanüstü hal kanunda sayılmıştır. Vatandaşın arabasını bile onun kira bedelini ödemeden alamazsın. Vatandaşı çalıştırırsın ama ücretini ödersin. Yani bu kadar maddeler halinde tek tek alınabilecek e, önlemler, getirilebilecek yükümlülükler sayılmış. A K P, zalim A K P ve ortakları bunun dışına çıkarak resmen vatandaşın aklıyla alay ettiler. Onu bahane edip kökten savunması sorgusuz, yani bir darbecinin yapacağı her şeyi yaptılar. Fakat AİHM e, bu ölçülülüğün ihlal edildiğinin altını çizmiştir. Hükümet tarafının tazminat davası açarak bu kayıplarını pekala telafi edebilirdi itirazına AİHM e, bir tazminat başvurusunun herhangi bir makul başarı ihtimali olacağına ikna olmamıştır. Yani Türkiye'de etkin bir yargı merciinin olmadığının altını çizmiştir. İhraç gerekçeleri başvuranın iş yerindeki performansı ile ilgili olmadığını belirtmiştir. yüz sekseninci paragrafta başvuranın işteki performansı ile ilgili olmadığını gözlemlemektedir.
Bizler de ihraç edildik. Mesela Hakim Kemal Karanfil görevinde başarısız diyemedi. Hiçbir K H K'lıya diyemedi. Hatta hepsi üstün, başarılı ve e, bir nevi Türkiye'yi ayakta tutan çalışkan, başarılı, namuslu insanlardı. Bakın dosyalarımıza işinde başarısız veya görevini yapamıyor demiyor. Bilmem alakasız, iltisak, irtibat, bilmem sendika, sohbet, bankasya gibi uyduruk, abuk subuk şeyleri tekrar eden e, merdiven altı kriterlerle kişileri ihraç etmiştir. Herhangi bir polise veya subaya sen yetersizsin diyememiştir. Herhangi bir öğretmene başarısızsın diyememiştir. Özel hayatıyla ilgili yok. Akşam saat beşte gitti mesela arkadaşıyla bir e, bir hayır kurumuna yardımcı oldu veya bir sohbete gitti. Özel hayatını e, özel hayatına müdahale ederek o kişiyi ihraç etti. Oysa kişiler mesaiden sonra e, bağımsızdırlar. Meyhaneye de gidebilir, bara da gidebilir, e, bir film izleyebilir veya e, inanıyorsa, Müslümansa dininin gereklerini yapar, Hristiyansa başka bir şekilde tapınır. Yani ibadetlerine, özel hayatına e, kişiler, e, kişi, kişilerin özel hayatına çok kötü şekilde müdahale edildi. Fesih gerekçesi eylemler öngörülebilir değil olmadığını belirtmiştir. İhraç kararı yakın çevresiyle ilişkisini zedelemiş ve maddi geçim kaynaklarını kaybetmesine yol açmıştır. Bu nedenlerle e, A H İ M, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde sekizin ihlal edildiğini belirtmiştir. Kişinin e, geçim kaynağını kaybettiğini, e, kaybetmiş olması madde sekizin ihlal edilmesi, aynı zamanda e, terör örgütüyle irtibat vesaire üyelik denilerek ihraç edilmesi kişinin yakın çevresiyle ilişkilerini zedeler. Nitekim K H K'lar o kadar şeytanlaştırıldı ki insanlar onlarla e, ilişki kurmaktan korkar hale getirildi. Ömür boyu kamuda çalışamamaya ile ilgili olarak ne yazık ki hükümet e, Türkiye'de yaptığı uygulamanın tam tersi şekilde yurt dışına yanlış bilgi vermektedir. Akın İpek olayında olduğu gibi A İ H M demiş ki kişiler e, Başvuranın özel ya da kamu sektöründeki bir işe alınmasını engelleyecek hiçbir şey yoktu. Geçici olduğunu belirtmiştir. Yani koskoca devlet yalan söylüyor. Bu, bunun geçici olduğunu ve e, sonradan tekrar kamuya veya özel sektöre girmesine engel bir hal olmadığını ifade etmiştir. Ya hiç mi Allah'tan korkmazsınız? Yani koskoca devletsiniz. Özel sektörde çalışan öğretmeni arayarak bu, bu öğretmeni ihraç et denildiğine ben bizzat tanık oldum. Ee, arıyorsunuz, adamın özel sektörde bile çalışmasına müsaade etmiyorsunuz. Bu kadar zalimsiniz. Bir diğer hükümetin yanlış bilgisi diyor ki e, ihraç kararında çok tarafsız bir dil kullanıldığını ve iş akdinin fesih bildirimde suçlayıcı ifadelerin kullanılmadığını ileri sürmüştür. Bu kadar ahlaksız maalesef. E, toplumda terörist olarak kişinin damgalandığını belirtmiştir AİHM. Özel sektör iş teklifine cesaret edememektedir. E, AİHM bunun altını çizmiştir. E, başvuranın ihraç edildikten sonra damgalanmış olması nedeniyle özel sektörün kendisine iş teklif etmeye cesaret edemediklerini ifade etmiştir. Gerçekten öyle, bizzat devlet takip edip e, iş adamlarına veya kurumlara bunlara iş vermeyin diyecek kadar ahlaksız ve pervasızlar maalesef. Ya suç işliyorlar vatandaşa karşı. Hem ahlaksızlar hem anayasal suç işliyorlar. İhraç gerekçesi başvuranın mesleki ve sosyal itibarını ciddi şekilde etkilemiştir. yüz seksen yedinci paragrafta yani yasa dışı bir yapıyla bağlantılı, bağlantılı olduğunu belirtmek suretiyle kişinin sosyal itibarını zedelediğini belirtmiştir. Şimdi AİHM ihlal kararı verirken iki unsuru her zaman kontrol eder. Yani bu alınan tedbir demokratik bir toplumda gerekli miydi ve ölçülü müydü? Müdahale gerekçeli, müdahalenin gerekçesi doyurucu mu? Yaptığı incelemede hem demokratik bir toplum için gerekli olmadığı hem de ölçülü olmadığını altını çizmiştir. Aynı zamanda güdülen meşru amaçlarla orantılı olup olmadığını denetler. Orantılı olmadığını, ihracın, kalıcı şekilde ihracın orantılı olmadığını belirtmiştir. Karar alma sürecinin adil olup olmadığı da önemli. Ee, Der ki devlet tabii ki kişilerin anayasaya, anayasaya, anayasal ilkelere sadık kalmasını isteme hakkına sahiptir. E, fakat A K P hükümeti partiye sadakatla devlete sadakati karıştırmaktadır. Bizzat kendisi anayasal ilkeleri çiğnediği halde vatandaşa sen anayasaya sadık kalmadın diyecek kadar arsız davranmaktadır. Oysa anayasanın şu anda hiçbir hükmünü e, uygulamamakta, anayasal hükümleri çiğneyerek bu ihraçları yaptı. Yoksa madde yüz yirmi bir, yüz yirmi iki diğer maddelere bakıldığında ihraç kararı veremezdi. E, bireyin yararlanabileceği usulü güvencelerin teminat altında olup olmadığı, takdir yetkisinin e, tarafsız ve bağımsız mahkemelerce denetlenip denetlenmediğini inceler. E, keyfilik ve bunu önleyen usulü güvencelerin olup olmadığını e, kontrol eder. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yaptığı incelemede karar alma sürecinin çok üstünkörü olduğunu tespit etmiştir. Der ki iş sözleşmesinin feshinden önceki karar verme sürecinin çok üstünkörü olduğunu, on beş Temmuz'dan sonra hiçbir soruşturma, hiçbir delil tespiti yapılmadan vatandaşların, ilgili kişilerin ihraç edildiğini, somut bir kanıt veya suçlama olmadan K H K ile ihraç edildiğini belirtmiştir. Şimdi değerli dostlar, bu şekilde devam etmektedir. Özetle ihraç kararını denetleyen etkin ve adil bir yargı merciinin olmadığını, somut suç isnadı olmadan sadece hükümetin ihraç gerekçelerini yerel mahkemenin tekrarladığını, böylelikle adil yargılama hakkı ve madde sekizi özel hayata müdahale hakkını ihlal ettiğini belirterek e, devleti mahkum etmiş ve kişinin başvurusunu kabul etmiştir. Şimdi e, bu durumda verilen ihlal kararı sadece takipsizlik ve beraat kararı alanlar için mi geçerli? Hayır. Adil yargılama süzgecinden geçmeyen herkes için bu ihlal kararı geçerlidir ve e, bugün e, doğal hakimlik ilkesine aykırı olarak on beş Temmuz'dan sonra Ankara'daki mahkemelerin atanmış olması, e, aykırı karar veren hakimlerin cezalandırılması, e, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun tabeladan ibaret olduğu yönündeki Avrupa Yargı Kurulları ağının tespiti, dört bin beş yüzden fazla hakimin ihracı, cezaevinde bugün bine kadar hakim savcının tutuklu olması gibi nedenler Türkiye'de taraf, tarafsız ve bağımsız bir yargı mercinin olmadığını göstermektedir. Başvurularımızda bunun altını çizelim. Yani neden tarafsız ve bağımsız bir yargı merciği yok? Bunu ben tweet serilerimi incelediğinizde veya makalelerimde maddeler halinde belirttim veya Tespit T V'de e, belirttim. Ayrıca saray yargısı şeklindeki seri e, programlarımızda e, bir ve ikincisini yayınladık. Devamını da yayınlayacağız. Türkiye'de sadece bu kararda belirtildiği gibi teoride ve şekli bir mahkeme var. Ee, gerçek bir yargılama yapılmıyor. Sadece mahkemelerce cübbe giymiş sarayın e, saray yargıçları, sarayın kurşun askerleri e, kendilerine veren talimatları uyguluyorlar maalesef. E, bunları delillendirdiğimiz takdirde herkesin AİHM'den ihlal kararı alacağına inanıyorum. E, mücadeleye devam. Ümitsiz olmayın. Çünkü verilen kararlar ilk olaylar başında şunu diyordum. AİHM'den döneceği bile bile bu kararlara imza atılıyor. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkeleri ihlal edilerek en temel haklar suç sayılıyor. Bir hakim, tek bir hakimin bile kararından dolayı cezalandırılması o ülke için tarafsız ve bağımsız yargının askıya alınması için yeterli neden iken bugün Türkiye'de teşkilatın üçte biri ihraç edildi ve cezaevine konuldu. Önemli bir kısmı. Tek başına bunlar bile Türkiye'de bağımsız ve tarafsız bir yargının olmadığını göstermektedir. Başvurularınızı e, bilen kişilere danışarak yapın, sağlam yapın e, ve bizim Twitter tweet, e, tweetlerimizi Tespit T V ya da Focus T V'yi e, değerli hukukçuların makalelerini takip edin. Doktor Gökhan e, adlı değerli akademisyenin çok güzel paylaşımları var. E, ben size hemen buradan şey yapayım, e, kendisini Doktor Gökhan, bazen tweetlerini paylaşıyorum. E, yaptı, o makalelerini mutlaka okuyun. E, çok faydalanacaksınız. Dolu dolu yaptığınız takdirde e, Kararlarını başvurunuz, başvurunuzdan güzel sonuç alacaksınız. E, ben A İ H M kararını olumlu yorumluyorum. Tabii ki dört dörtlük bir karar belki değildir. Çünkü çok kirli propaganda yapılıyor. Devleti ve muhalefetiyle maalesef C H P veya diğer partilere sızmış derin devlet üyeleri bile gidip kirli bilgiler vermektedirler. Devletin namuslu vatandaşlarına kamu görevine sızdı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Kendi pisliklerini e, karşı masum insanlara yamayarak e, A İ H M yetkilerini veya yurt dışını yanıltıyorlar. Siz gerçek bilgileri, doğruları yazmak suretiyle e, başvuru yaptığınız takdirde çok güzel sonuçlara ulaşacaksınız. Yılmak yok, mücadeleye devam. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek